Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyorum. Tekrardan hoş geldiniz. Şimdi Sasa'ya bir bakalım. Ee, tekrar bir bakalım. Sasa bizim artık yeni gediklimiz biliyorsunuz ki. Paso bakıyoruz kendisine. Ee, çok güzel de laf dinliyor açıkçası. Yine aslında laf dinlemiş. Yani şuradaki e, dirence doğru yaklaştı, yaklaşırken bir tık dikkat edin diye söylemiştim hatırlarsanız. E, niye bunu söylemiştik? Daha doğrusu buraya gelme hikayesi neydi bu arkadaşın? Endeks düşerken nereye kadar gelmişti arkadaşlar? Daha önceden de e, söylediğim, ettiğim, tekrar bakın bu düşüş esnasında gördüğümüz hareketlerde çekildiği güzel bir destek yeri vardı Sasa'nın. Bu otuz sekiz, otuz sekiz yirmi aralığına tekabül ediyor. Uzunda otuz sekiz on dörtteydi bu Fibo'nun değeri, Fibo desteğimizin değeri. Güzel bir destekti burası. Bir de altı uzak kalıyordu yani. Ee, ilk buradaki sağlam düşüşü esnasında döndüğü yer orasıydı. Aynı şekilde ufak bir Fibo çizdiğimizde de buradaki hareketlere yeniden anlam katmak adına zaten daha önceden çizdiğimiz yatay çizgiler de epey denk gelmişti yani Fibo'lara doğru. Ee, aynı şekilde bu da direkt otuz sekizde ikili güzel bir savunma alanı var. Kısaca öyle söyleyeyim sizlere. Ee, oradan dönmüştük. Yukarıya doğru sert gitmişti. Bakın tam buradaki Fibo'ya doğru görüyor musunuz? kırk dokuz on sekiz bölgesi. Değmişti ama üzerinde kalamadan satış yemişti arkadaşlar. Ee, benzeri bir olay gördük. Ondan sonra çekilirken bir de üzerine endeks kendisini e, nasıl diyelim, uçurumdan aşağı atınca diyelim. Kendi kendine bir bırakınca diyelim böyle. Ee, ne diyelim, incinince diyelim. <laughs> Beşte biri tuzla buz olunca diyelim. Arkadaş nereye kadar geldi? Bakın yine Kürkçü dükkanına otuz sekize kadar geldi. Burada güzel bir dönüş gördük. Özellikle o e, salı günüydü değil mi? Dönüşün olduğu esnada o eksi ondan bir hani geri geldi ya nötre kadar. E, o esnada inanılmaz güzel bir tepki vermişti Sasa. Zaten o vakitten beri tepki verenler arasında arkadaşlar e, yani yüzde on yirmi geri gelenler ortalama, yüzde yirmiden fazla gelenler, hele yirmi beşten fazla gelenlerde ek bir çaba da var demektir. Hissenin kendisi de ek bir çaba göstermiş demektir. Bakın Sasa yüzde yirmi sekiz yirmi dokuz kadar geri gelmiş ve uyarıyı yapmıştım. Şuraya yaklaşırken bir dikkat edelim diye. Özellikle buradan girip hani sadece trade etmek isteyen arkadaşlar varsa diye. Ha ben uzun vadeciyim, bakmam, aldıkça ekliyorum, eden ediyorum işte, yani fiyatına bakmıyorum, çok daha yukarısını düşünüyorum bunun için diyen arkadaşlar görüyorum. Tabii ki bu bir stratejidir. Zaten e, söylediğim şey neydi?
Bunun üzerine bir videomuz var biliyorsunuz ki yatırım nedir, yatırımcılık nedir diye. Bir stratejiniz olsun diyordum ben her zaman. Yani e, stratejiniz sizin için çalışıyorsa zaten konu kapanmıştır arkadaşlar. E, böyle diyen arkadaşlar da ha, düşmüş gitmiş bakmıyorum. Ben diyorum ki kendimce işte şuraya bir yere hedef yazdım. Burada yaptığı beni alakadar etmez. Her gün ekranın başında duracak halim yok diyor mesela. Kendi adına çok mantıklı. O şekilde bakınca. Ee, yani ben, benim çok tercih ettiğim bir şey olmasa da bu bir stratejidir yani. O yüzden diyorum önce bir şey yapın, önce bir şey düşünün, ondan sonra onun üzerine hareket edin diye. Çünkü balıklamasına, körlemesine dalınca elliden girdim, of ben ne olacağım oluyor. Yani daha şuraya kadar gelince belki zararı sıfırlamış olabiliyorsun ondan sonra. Yani bu birazcık sıkıntılı bir durum. İçinde bulunmak, kalmak istemeyeceğimiz, istemeyeceğiniz bir durum. O yüzden söylüyorum bunları. Şimdi geri gelelim. Buradaki direnç alanına yaklaşırken ne dedik? Dikkat dedik arkadaşlar. Bakın kırk dokuzdan döndü diye hatırlıyorum. kırk dokuz mu, kırk dokuz sıfır dört mü? Öyle bir şey olması lazım. Tam değdirmediler. Yüzde sıfır nokta üçtü yanlış hatırlamıyorsam ölçtüğümüzde şu aradaki fark. Öyle minnak bir farkla yanıldık. Çok özür diliyorum. <laughs> Oradan gelen satışla şöyle saatlik grafiğe geçeyim. Bak ne olmuş. Kalın kalın bir de mumlar ha. Hacimli yani. Oradan bir düşüş başladı demiştim arkadaşlar. Bak bunu hatta gel yarım alayım seni gel. Ee, buradan bir düşüş başlamıştı. Şöyle biraz daha muntazam çizelim. Heh, üzerinde kalamamış. Şu aşağıdan gelen bir trendimiz vardı, hatırlar mısınız? Bu ilk düştüğü, buradaki Fibo'ya ilk gittiği, oradan ilk düştüğü zamandan gelen şöyle bir trendimiz var. Bir defa teması mevcut. Şurada ikincisi mevcut. Burada direkt sert gidince kesmiş, hiç bakmamış buraya. Aşağı gelirken Fibo'ya değil de buraya tutunmaya çalıştı. Onun için önemli bir trend. Ha, tutunabilecek mi? Şimdi bu hiç olmadığı yer. Şurada tutunmuş olabilir ama ondan sonra buradan düşüş onayı e, gibi görünen bir durum görüyorum. altı yüz on sekizin altından. Bu kırk beş kırk altı önemli bir rakam diye söylemiştim arkadaşlar. Bakın ilk değdiğinde şurada yaktığı yeşil mumun sebebi de bu. Desteğe geldim alımı yapılmış burada. Düşerken kademeli alım yapanlar, teknik olarak takip edenler, ha ilk kuvvetli desteği aldık işte. Buradan biraz alayım diyor mesela. Buradaki yeşil mumun mantığı o. Aşağı indikten sonra buraya bir daha gelinmiş, kıramamış. Şimdi burası anahtar. Burası şu bölge kırılamadığı için arkadaşlar bir tık dikkat edeceğiz. Burası acaba bir düşüş onayı noktası mı diyeceğiz. Ha nedir? Bakın şuradaki şimdi yarım saatlik bir mum olduğu için aşırı e, itibar etmemek lazım burada aşağı kırmış göstermesine. Saatlikte baktığımızda da ama aynı şekilde görünüyor. dört saatlikte de kırmış gibi duruyor. Ama çok dibi olduğu için hemen bir şey demeyelim diyeceğim. Şu düşenin çok çok büyük bir anlamı yok. Hop. Dur dur dur. Yine çıldırdın dur. Heh.
Şöyle yapsak daha bir güzel olacaksın. Bir de benim yerime oynatmayı bırakırsan TradingView. Şunu kullanmak gerçekten bazen eziyet oluyor arkadaşlar ya. Evet evet oluyor. Hadi hadi. Heh, tamam. Bu çizgimiz bu. Güzel oldu bakın. Şuradaki iki tane yere muntazam değdirdik. Ee, burayı şu anda kıramamışız. Bir test etmişiz buradaki noktayı da. Şimdi burası buradaki yukarıdan gelen düşme nereyle sıkışıyor? Anahtar noktamız bu. Ee, bunu görmeye etmeye çalışacağız. Şimdi buradaki trend kırılırsa arkadaşlar zaten şu an o kadar dar ki. Ya burada şöyle oynamaya başlayacak bakın. Ya şöyle bir hareket göreceğiz. Buradan ya yukarıya ya aşağıya kırana kadar şöyle birazcık oynayacak bu aralıkta. Ya da tamam bu bir düşüş onayıydı deyip buradan aşağı doğru yeniden satış gelecek. Şu trendi iptal edeceğiz. O zaman bir sonraki desteklerimize bakmaya başlarız. Bir sonraki desteklerimiz nereler? Gel bakayım dört saatte. Ee, o bir saatlik grafikti. Şimdi böyle gelince de çirkin durdu ya. Gel gel saatliğe geri dönelim gel. Böyle gıcık durdu. Evet, şimdi saatlik grafikte bakmaya devam edersek buradan bir düşüş e, onayı alındı ve aşağı doğru çekiliyoruz diyelim. Nerelerden dönebiliriz? Nereler bizim destek yerlerimiz? Şu kırk üç altmış ikideki yatayı daha önce söylemiştim arkadaşlar. Burası güzel bir yatay. Şu ana kadar ihlali olsa da kalın mum olarak iyi kötü riayet ettiği bir yer. E, güzel bir destek bölgesi. Oranın bir altında kırk üç var. kırk üçteki şu Fibo var. Oradan da aşağı gider mi? Yani giderse de bakın şuradaki şu trendi bir e, uzatalım. Şöyle çok oynatmadan yapmaya çalışacağım. Heh. Şimdi buradaki trendi görebilir. Buraya fitil falan atma gibi bir e, hasreti olabilir arkadaşın. Zaten çok hızlı bitiyor görünüyor. Buradaki şu yukarıdan gelen düşen. Ya kırk beş kırk altı şu an ilk direncimiz. Kabaca söylemek gerekirse. Bu kırk beş kırk altının üzerinde kalmalı. Üzerine atmalı, zaman geçirmeli, tanışmalı birazcık. Ee, ki buranı, burayı kırdı diyebilelim. Yani sadece gün içerisinde değmekle olmuyor arkadaşlar. Onu demek istiyorum. Özellikle bu hisseden hisseye değişir mesela. Ama Sasa'da benim görebildiğim kadarıyla e, fitiller gayet uzun oluyor. Yani mumların fitilleri sağlam oluyor. Yukarıya aşağıya doğru. O yüzden e, tahmin edilebilir yerlere olsa da tam böyle nokta atışı şekilde değil, kapanışları nokta atışı şekilde oluyor Sasa'nın benim görebildiğim kadarıyla. Ee, bu kırk beş kırk altının üzerine kapatması şuradaki düşenin kırıldığı anlamına gelir. Yeniden bu kırk dokuz on sekize göz dikeriz arkadaşlar. Yani aslında şöyle bir bakınca burada acaba üçlü formasyon oluşumu mu yapılmaya çalışılıyor dedirtmiyor değil. Ama şurası çanak Demek birazcık egzantrik kaçar yani şuraya. Çünkü derinliği şuradan aşağıya doğru da gidiyor. O yüzden öyle bir topa girmek istemiyorum şu anda. Ne olur? Şuraya çanak dersin. Hadi burayı e, bağlamadan şuradan yeniden bir dönüş görürsek ya buradan olabilir ya şuradan falan olabilir bu bölgelerden. Ee, o zaman tamam, yukarıya doğru yine hedefli güzel bir şey mi var acaba diyebiliriz. Hatta sadece merakımızdan bakmış olalım yani. Şöyle kabul etsek buradan on bir yukarıya doğru götür. Bunu sanki daha önce yapmıştık da şimdi. on biri görünce bir tanıdık geldi. Şuralara falan tekabül ediyormuş bak o da. Tabi buna değil de şu uzundakine baksak. Yok, tam denk gelmiyor. Yani tam denk gelmiyor. Neyse. Dirençlerden birine tam denk gelince ben mutlu oluyorum da arkadaşlar onun için. <laughs> Onu söyledim yani. Yoksa hedef orayı gösterse orada bir şey olup olmaması çok önemli değil yani. Ee, sadece tam böyle milimlik denk gelince böyle yani şiir gibi çizilmiş bir grafik mutlu ediyor. Ee, onun için baktım. Durum bu Sasa için. kırk beş kırk altı önemli direncimiz. Burası kuvvetli bir yer. Şu anki görüntü burayı kırdığı yönünde. Çünkü tekrardan yani değdiğinde bir tepki alımı gelmiş. O yarım saatlik grafikte gösterdiğim şu an görünmüyor. Ee, ondan sonra bir daha bir denemiş şansını aşağı kırınca buradan ki hareket düşüş onayı olarak yorumlayabiliriz. Şu anki haliyle tabii ki. Üzerine doğru hareket yaparsa, kalabilirse bir şekilde buradaki trendten aldığım destek bana yetti daha aşağı gitmeyeyim derse o zaman şöyle bir çanak görmeye çalışacağız. Bir kulp görmeye çalışacağız buradaki çanağa. Durum bu yani arkadaşlar. Şayet aşağı kırarsa da bir aşağıdaki yerlere bakmaya başlarız. Nedir? İşte dediğim gibi sırasıyla kırk üç altmış iki, kırk üçün kendisi. İşte şu alanda ne var? Kabaca kırk iki, kırk iki buçuklar, kırk bir altmış dörtte bir yatayımız var. En ama kuvvetlisi buradaki bütün destekler içerisinde şu anda en kuvvetlisi şu rakam bakın. kırk yetmiş iki arkadaşlar. Hop dur bakayım sakin. kırk yetmiş ikinin altına kolay kolay inmez diye düşünüyorum şu anki haliyle. Çünkü ya endeksin yine böyle bir saçmalaması etmesi lazım. Çünkü kuvvetli bir destek bölgesi, e, kuvvetli bir destek bölgesi olduğu için aynı şekilde durmasını bekleriz. Yani nasıl burada şu altı yüz on sekize yani kırsa bile nasıl hani muntazam kırmış. Hem geldiğinde tepki alımı olmuş hem de kırarken onay almış. O yüzden altı yüz on sekizi kırdı demek çok şey olmaz artık. Yani bu destek direnç oldu deriz rahatlıkla. Aşağı doğru çekilmenin büyüklüğüne göre ya bir sürü destek var. Dediğim gibi bunlardan birinden birinden döner. Şu anki görüntü itibariyle dediğim gibi. Ee, yani grafiğe yorum yapacak olursak.
Gelirse yani şurası baba bir destek gerçekten. Ben ya çok zannetmiyorum da oraya kadar tekrar çekilme yapacağını. Şu alandaki bahsettiğimiz desteklerden birisi e, çalışacak gibi. Çünkü çok fazla destek var. Oraya kadar gelmesi için bayağı bir şey talan etmesi lazım yani. Öyle endeksteki satışta yaptığı gibi bir hareket yapmak o kadar şey değil. Hani normal zamanda çok olası bir hareket değil. Bayağı büyük bir satış yemesi lazım. Ya şu anlık öyle bir görüntü yok yani arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Durum bu, bu arkadaşlar. Uzun vadeli bakmaya kalkarsak otuz sekiz on dördün altına inmediği sürece bir arıza yok. Ama şu elli birin ellinin üzerinde kalabilmeye bir başlarsa o zaman şuraları konuşmaya başlayacağız. Buradaki rakamları konuşmaya başlayacağız. Onun için Sasa'nın ilerleyebilmesi için büyük bir e, çapta ilerleyebilmesi için şu rakamın bir geçilmesi gerekiyor. Üzerinde bir kalınabilmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani ben yine şu endekse rağmen durumunu fena görmüyorum. Yani güzel bir tepki aldığı, kabul edilebilir, mantıklı bir yerden yedi satışını ve şu an aşırı büyük bir satışta yok. Şuradaki trendi darmadağın etmemiş yani. Ha, en kötü neye bakabiliriz? Şöyle bir e, ihlal desteği çizeriz artık. Bu da kırılmadıkça, ondan sonra bir de şu da kırılmadıkça sıkıntı yok. Yani otuz sekiz on dördü aşağı kırmadıkça Sasa'ya büyük e, çapta bir sıkıntı şu anda görünmüyor. Durum bu yani arkadaşlar. Ama ilerleyebilmesi için de şu elli bir elliyi geçmesi lazım. Uzun e, metrajda, uzun çapta. O yüzden bu ufak hareketleri yorumluyoruz. Acaba hangisinden hangisine doğru gidecek diye. Şimdilik bir sıkıntı görünmüyor. Dediğim destekler baki. Direnç olarak ilk direncimiz kırk beş kırk altı. Bir sonraki yine o kırk dokuz on sekiz olacak kırarsa yukarı yönlü. Destekler gördüğünüz gibi buradaki Fibo rakamları kırk üç, kırk yetmiş iki, yataylar kırk üç altmış iki ve kırk bir altmış dört. Sasa'nın durumu bu yani arkadaşlar. Ya büyük bir arıza görünmüyor. Gayet olası bir satış bu. Yani şurayı kırmadan tutunabilirse daha da güzel olur ama aşağı doğru çekilirse de acaba işte burada bir çanak, yani fincan kulp mu göreceğiz demeye başlarız. Şurayı kapatın gözünüzde. Şuraya çok bakmadan yapın o yorumu. Ee, şu ikisine odaklanalım. Üçlü formasyona benziyor ama şurası bir tık yüksek kalıyor onun için. Buradaki salmayı çok beğenmiyorum o şekilde bakarken. İndikatör bakmak gerekirse Hako'da kırmızı yanmış, R S I elliye doğru geliyor bak. Mesela çok önemli. elliyi kıracak mı aşağı yönlü? Bu arkadaş güzel uyuyor R S I ellilere dört saatlikte bak. Şöyle koyayım hadi. elli yetmiş iki olsun hadi. Buraya güzel uymuş. Şimdi burayı kıracak mı kırmayacak mı göreceğiz arkadaşlar. Durum o yani. Günlük grafikte bakmaya kalksam Hako'da yeşil duruyor. Günlük R S I'da evet şuradan bak. Tam direncin olduğu yer işte şurası. Şuraya satış gelmiş. Burada da yetmişten e, reddetmişler arkadaşı boğaya sokmayı.
Tamam şurayı. Ha, bu öteki şeyinki galiba. Yani büyük bir arıza yok şu anda arkadaşlar. Hako da yeşil yani daha kırmızı yakmamış. Günlükteki şu mum bir tık çirkin ama onu söyleyeyim. Burada bir dojimsi bir şey var. Tam doji gibi de değil hatta. Yani bir tipsiz bir mum. Günlük grafik için ama daha ince işleyince çok büyük bir arıza görmediğimi söyledim yani. Böyle söylemiş olayım. Umarım e, tatmin edici olmuştur sasacılar. <laughs> Cuma günü bekleyen sasacılar. Pazar günü geldik. Anca bu kadar oldu. <laughs> Öyle söylemiş olalım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.